Acabasız inanmak. Vakit namazlarını sürekli cemaatle camide eda eden, Allah'a yürekten bağlı, çok duru gönüllü bir adam varmış. Ama evi nehrin öbür tarafında olduğu için her vakit namazında salla nehri geçmek epey vaktini de alıyormuş. Bir gün gittiği camide bir vaaz dinlemiş. Hoca diyormuş ki vaazda, Allah'a öyle inanıp öyle dayanacak, öyle de güveneceksin ki her işin kolaylıkla hallolsun. Bismillah de gir suya, yürü git diye bir örnek de vermiş. Adamcağız bunu duyunca bir sevinmiş bir sevinmiş ki sormayın. Oh demiş, kurtuldum artık saldan, vakit kayıplarından. Bismillah der geçerim karşıya. Sevincinden içi içine sığmıyormuş. Aynı zamanda da içinden hocaya kızmaktaymış. Neden şu ana kadar söylemedi bunu diye. Dediği gibi yapmış hocanın. Çıkmış camiden, gelmiş nehrin kıyısına. Bismillah demiş ve yürümüş geçmiş. Artık karısı da kendisi de çok mutluymuş. Bir gün hanımı demiş ki, yarın o hocayı al gel eve yemeğe. Bak o kadar da iyiliği dokundu sana. Olur demiş adam. Ertesi gün camiden çıkınca hocayla anlaşmışlar. Eve gidecekler yemeğe. Hoca bir sal bulalım deyince adam şaşırmış. Ne salı hocam demiş. Sen demiyor muydun Bismillah de yürü git diye? Ben o günden beri senin dediğini yapıyorum. Hadi, hadi beraber geçelim. Hoca hayretler içinde, hatta dehşet. Neden sonra titrek yüreğiyle melul mahzun bakmış adama ve ah demiş, ah keşke benim imanım da seninki gibi acabasız olsaydı. Ben de işte o zaman senin gibi yürür geçerdim.